bin sekiz yüz yetmiş bir yılının Eylül ayında Meriç Nehri kıyısındaki Çirmen'de tarihin yönü sessizce değişiyordu. Sırp kralı Jovan Uglješa ve kardeşi Vukaşin'in emrindeki yaklaşık yetmiş bin Sırp ve Makedon askeri Edirne'yi ele geçirmek amacıyla ilerlemişti. Ancak karşılarında Lala Şahin Paşa komutasında yalnızca sekiz yüz kişilik Osmanlı öncü birliği vardı. Gece çöktüğünde Osmanlı askerleri karanlığın ve sessizliğin ardına saklanarak düşman kampına yaklaştı. Sırp ordusu dinlenirken Osmanlı öncüleri dikkatle ilerledi, azimle, yıldırım gibi bir baskına hazırlandılar.
Korkmayın. Sayımız az ama inancımız tam. Karanlık bizim müttefikimiz.
Baskın başladığında Sırp kampında büyük bir panik yayıldı. Hazırlıksız yakalanan askerler dağılırken Osmanlı süvarileri karanlığın içinde sessiz bir gölge gibi ilerledi. Çadırlar arasında korku ve karmaşa büyüdü. Komutanlar savaş alanında öldü, binlerce asker ya Osmanlı kılıcına yenildi ya da Meriç'in sularında boğuldu. Şafak söktüğünde savaş alanında yalnızca sessizlik ve Meriç kıyısında terk edilmiş zırhlar kalmıştı. Yerel halk gökyüzünde yükselen dumanları ve nehrin üzerinde ağırlaşan sessizliği izledi. Osmanlı zaferiyle Balkanların kapıları ardına kadar açıldı. Makedonya, Drama, Kavala ve Seres hızla Osmanlı yönetimine geçti. Sırp prensleri, Bulgar kralı ve Bizans imparatoru Osmanlı üstünlüğünü kabul etmek zorunda kaldı. Çirmen Muharebesi, Osmanlı'nın Balkanlarda kalıcı hakimiyetinin ve bölgedeki güç dengesinin ebediyen değiştiği an olarak tarihe geçti. Bu zafer yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda Balkanların geleceğini belirleyen bir dönüm noktasıydı.